Selamlar değerli arkadaşlar. Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nde 21. bölüm ile inşallah buradayız, karşınızdayız. Kitap kulüplerinde biliyorsunuz devamlılık çok önem arz ediyor. Çünkü bir okuma yapmaya başladığınız zaman bunun devamının gelmesi lazım. Ne okuyorsanız okuyun. Yani biz bugün ayetlerden okuyoruz, hadis okuyoruz, değerli mütefekkirlerden, onların pasajlarından okuyoruz ve devamı geliyor. Bunlar inşallah bir noktadan sonra değiştireceğiz. Başka kitaplara inşallah geçeceğiz. Ama devamlılık burada önem arz ediyor. Biz de kaldığımız yerde başlayalım birkaç ayet. Bakara suresindeyiz. 168. ayet. Rabbimiz buyurur ki Bakara suresinin 168. ayetinde pasaj pasaj ilerlemeye çalışıyoruz. Yani konu bütünlüğü olsun diye. Ey insanlık! Yeryüzündeki helal ve temiz olan her şeyden yararlanın. Şeytanın izinden de gitmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Size yalnızca kötüyü, gayrimeşru olanı ve bilmediğiniz şeyleri Allah'a yakıştırmamanızı telkin eder. Onlara Allah'ın indirdiklerine uyun denildiği zaman hayır, biz atalarımızın üzerinde bulunduğu geleneğe uyarız derler. Ya ataları hiç akıllarını kullanmamış ve doğru yolu bulamamışsalar hala mı atalarının izinden gidecekler? İşte inkarda direnen bu kimselerin durumu şu sürüye benzer ki bir sürü düşünün ki çobanın canhıraş haykırışını yalnızca çığlık, bağlık olarak algılıyor. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Çünkü onlar akıllarını kullanmazlar. Akıllı bir kişi, ilim irfan sahibi bir kişi çağırdığında böyle mecaz olarak çevirebiliriz. Siz ey iman edenler, size rızık olarak bahşettiğimiz şeylerin temiz olanından yiyin ve Allah'a şükredin. Gerçekten ona kulluk ediyorsanız eğer. O size yalnızca leşi, kanı, domuz etini ve üzerine Allah'tan başkasının adı anılarak kesilen hayvanı haram kıldı. Kim bunlara mecbur kalırsa iştahı kabarmadan ve haddi aşmadan ona bir günah yoktur. Allah tarifsiz bağışlayıcıdır, eşsiz merhamet kaynağıdır. Şüphesiz Allah'ın indirdiği ilahi mesajdan bir kısmını gizleyenler ve bunu az bir gelir karşılığında pazarlayanlar da var. Onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak, onları temizlemeyecek, can yakıcı bir azap da onların olacak. İşte onlar hidayet karşılığında sapıklığı, marifet karşılığında azabı satın aldılar. Meğerse ateşe ne kadar da Dayanıklıymışlar. İşte bu sebeple Allah ilahi kelamı hakikati ortaya çıkarmak için indirdi. Onlarsa kitap üzerinde anlaşmazlığa düşerek haktan bir hayli uzaklaştılar. Gerçek erdem yüzlerinizi doğuya veya batıya döndürmeniz değildir denilen söylediği Rabbimizin buyurduğu bu ayette biz bir virgül koyalım. 177'de kalalım. Başka bir konu başlığı geliyor. Diğer konularda da hangi şeyin helal olduğu, haram olduğu, neyi yiyeceğimiz, neyi yemeyeceğimiz, haram olan şeyleri saydı burada. Leş, kan, domuz eti ve üzerine Allah'tan başkasının adı anılarak kesilen hayvan. Onun için hani burada zaman zaman konuştuğumuz, biz mesela yurt dışında yaşayan insanlar, gurbetçiler olarak ne yiyebiliriz, nereden et alabiliriz, tavuk eti, kırmızı et, bunların hangisi helal haram noktasında Allah'ın ölçülerini okuduk orada. Neyin helal, neyin haram olduğu noktası tartışılmaya devam ediyor. Biz de kendimizce burada önlemler alıyoruz. Tabii bunlar istişareli olacak. Neyin helal, neyin haram olduğu konuları uzun bir konu yani ama önemli de bir konu. Ehli kitabın kestiği yenir mi, yenmez mi? Bugünkü insanlar ehli kitaptan sayılır mı gibi tartışmalar uzayıp gidiyor. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü bir anda böyle kestirip attığımız bir şey değil. Evet, şimdi bir hadis okuyacağız. 342. sayfa. Evet, hadisimizde evet, hadisleri seçmeye çalışıyoruz. Bir tane hadis seçmiştik ama o sayfada niye bu hadisimiz yok? Daha önceden bunu hazırlamıştık. O zaman şöyle bir hadise gelelim. <clears throat> İlim ve alim konusu. Alim ile abid sıratta birleştikleri vakit abide cennete gir, ibadetin sayesinde nimetlerinden istifade et denir. Alime ise sen burada dur, bekle ve sevdiklerine şefaat eyle. Muhakkak sen kime şefaat edersen şefaatin kabul olunur ve böylece alim nebiler makamına çıkarılmış olur. İlmin önemini anlatan bir hadis-i şerif. Evet, Necip Fazıl Üstad'dan, Kısa Kürek'ten kısa beyitler okuyalım ve devam edelim.
O an Allah bir demektense ecel teri dökerken, ölüversem beklenmez anda Allah bir derken son nefes. Günah, sana şah damarından daha da yakın Allah, günah mı dedin ondan uzağa düşmek günah. Allah'tan uzağa düşmek günah. Emanet, bir anlık emanetle ne türlü övünelim, gel rahmet kapısında ağlaşıp dövünelim. Günahlarımızdan tevbe edelim. Rahmet, Yaradan rahmetini kahrından üstün saydı, ne olurdu halimiz gözyaşı olmasaydı diye üstadın beyitleri, ikilikleri, dörtlükleri devam eder. Devamında Nevzat Tarhan üstadın Mutluluk Psikolojisi kitabında nerede kalmıştık? 47. sayfa. Stresin ölçülmesi mümkün mü? Böyle özetle geçeceğim, çok uzun tutmadan. Stres hem psikolojik hem fizyolojik sonuçlara olan bir durumdur. Psikiyatri kliniklerinde uzman psikologlar stresin klinik belirtilerini belli tekniklerle ölçebiliyorlar. Stresin fizyolojik sorunu için hekim muayenesinde tablolarda görülen belirtiler tespit edilebilir. Diğer bir yöntem de beyin haritalanmasıdır. Günlük pratikte bilgisayar kullanımı ile çekilen röntgenlerde sayısal analizi yapılarak beynin fizyolojisi hakkında bilgi sahibi olunabilmektedir. Hayat olaylar, bu kontrol listeleri, belirli hadiseler vardır ki bunlar kişinin yaşamı sırasında meydana gelebilecek sıradan olaylardır. Mesela son zamanlar yaptığınız işler, mesela hayatınıza da yer tutmuş olan önemli şeyler, mesela bir yakınınızın ölümü, bir cenazeye katılmanız, bir suç işlemeniz, yeni bir iş. Bunlar devam ediyor liste halinde. Bir borç alıp verme, emekli olma, ondan sonra eğitiminizin bitmesi, iş hayatınıza atılmanız. Bu noktalardan bir toplama yapılıyor. Bu toplamaların ardından insanlara bunların hayatında nasıl etki edeceği söyleniyor. Çünkü haddi zatında çocuk yaşta diyeceğimiz kişilerin stres hormonları daha az çalışır ve daha az strese girerler. Hayatı daha böyle basit ve sade yaşarlar ama gün ilerledikçe, yaş aldıkça insanlar Bir takım sorumlulukları, bir aile, bir iş, okul yoksa okul başlangıcı, okul bittiyse işe atılma hayatı, evlilik, çocuk sahibi olma gibi durumlar, hastalık, yaş ilerledikçe bunların ardından stres hormonlarının daha fazla çalışması ve insanın daha fazla strese düçar olması söz konusu. Bu noktada da stres yönetimi daha önceki derslerimizde anlattığımız şekliyle çok önem kazanıyor. Ama yani şunu hatırlamakta fayda var. İlk etapta stresinizin olduğunu fark etmeniz ve bu stresin kaynağını yani doğru bir çözümleme yaparak teşhis etmeniz çok önemli. O teşhisi ettikten sonra ona göre beyinde ve insanın alışkanlıklarında bir çözüm geliştirmek daha kolay hale gelebilir diye özetleyebiliriz. Evet, Yunus Emre romanımız var biliyorsunuz. Yunus'umuzun başından çok çok şeyler geçti ve nerede şimdi Yunus? Bir bakalım neler yapar. Esir pazarı, kafir bir Arm isimli usta, kan ve çığlık, işkence sanatı ve incelikleri, bir şövalyenin hayat hikayesi, Allah var mı yok mu? Baba, baba, babana başlatma velet. Tak bir şaplak. 2 tavuk fiyatına, yalnızca 2 filori, yok mu alan? Tilki kadar zeki, ayı kadar kuvvetli, kurt kadar çevik bir velet. Tam 9 yaşında, büyüdüğünde erkek aslan olacak. 2 tavuk fiyatına bir aslan, yok mu alan? Kahinlerin, papağan satan tacirlerin, kılıç ve hançer bileyen ustaların, müşteri bekleyen esnafın sesleri birbirine karışıyordu. Moğol ordu karargahının yakınlarında haftada bir kurulan büyük sahra pazarının tam ortasındaki esirler kısmında benim gibi 8 çocuk daha vardı. Sert rüzgarın savurduğu tozlar genzimi yakıyor, 4 gündür doğru dürüst bir şey girmeyen midem ağrıyor ve başım dönüyordu. Nihayet her baba feryadımda bir tokat yiyip küfür işiterek 2 tavuk eden değerimi o gün kabullendim. Kaçırıldığım günden itibaren babamın beni kurtarmaya geleceği zamanı bekledim durdum. Hiç olmazsa esir pazarında beni bulup satın alacağını umut ettim. Yüzü gözümün önünden hiç gitmedi. Dünyada ondan başka kimim vardı? Elbette annemi de özlüyordum ama babam her şeyimdi. Babama o günkü kadar muhtaç olduğum bir an olmamıştı. Ninemin evde olmadığı bir öğle vakti beni yakalayıp götüren çekik gözlü adamlar babam yanımda yokken gelmişlerdi. Babam yanımda olsaydı veya annem sağ olsaydı beni bu adamlardan kurtarır, köle diye satılmamı asla müsaade etmezlerdi. Peki ama babam nereye gitmişti? Neden yanımızda değildi? Ninem Yine gelir gülüm, az sabret hele diye beni durmadan avutuyordu. Sahi babam ne iş yapıyordu? Neden gidip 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 gelmek zorundaydı ve neden gidip bir daha gelmemişti? Esir pazarında satıldığım o günün üzerinden 4 ay geçince bu soruya yine kendim cevap verdim. Babam hiç geri gelmeyecekti ve zaten beni de hiç önemsememişti. Hatta belki beni sevmiyordu. Belki annemin ölümünü benim yüzümden sanıyordu. Belki başına bela olurum diye düşünüyordu. Belki, belki ve sonuçta beni terk edip gitti. Annesi ölmüş bir çocuğun bir babaya olan ihtiyacı havaya, suya olan ihtiyacından daha değerliydi oysa. O bunu bilmiyordu. Hatta susuz kaldığım veya gece nefesim daraldığı vakit suyu yahut temiz havayı değil de babamın başımda gezdireceği ellerini arıyordum çünkü. Bir tavuk ile 10 yumurta karşılığında beni satın alan ustamın kendisine böyle dememi istiyor. Beni getirdiği çığlıklarla dolu bir izbe ve soğuk harabe duvarların dışına çıkmam yasak. Eskiden burası bir kütüphaneymiş. Çekik göz gelince içindeki kitapları yakıp önce ahır yapmışlar. Karargaha yakın bir ahır. Daha sonra Baycuhan ustam ile iki meslektaşı işlerini rahatça görebilsinler diye atları çıkarıp burayı bir işkence odasına dönüştürmelerini emretmiş. Benim kaldığım hücre eskiden kitapların konulduğu bir gedik imiş. Tabut kadar dar ve basit. Yine de eğilerek girebildiğim bir kapısı var ve orada üşümeden uyuyabiliyorum. İşkence gören insanların çığlık seslerine alıştım sayılır. Artık eskisi gibi beni rahatsız edip uykumu bölmüyorlar. Ustam daha ilk gün beni iyi dinle Samuel demişti. Köleler ve istilacılar var olduğu her vakit geçerli bir mesleğin olacak. İşini daha iyi öğrenir ve daha hızlı yaparsan bir köle gibi değil krallar gibi yaşarsın. Takip eden günlerde benim öğrenmem için her şeyi izah etmeye başladı ve yetenekli bir çırak olduğumu sık sık tekrar etti. Gerçekten böyle miydi yahut ben daha iyi öğrenebilir miyim diye beni teşvik mi ediyordu hala bilemiyorum. Çünkü mahkumları kırbaçlarken kırbacını getirmek, kerpeten veya demir pençeyle suçluların etlerini sıkarken kerpetenlerini taşımak, özel sandığa yatırdığı kölelerin iplerine ilmek atmak ve onlar çığlık atarken ağlamak dışında yaptığım hiçbir şey yoktu. Ustam, ben onu baba bilmişim, sesi hala kulaklarımda çınlıyor. Alışırsın Samuel, alışırsın. Anlayabiliyorum. Bunu biraz da diğer iki meslektaşına nispet olsun diye söylüyor. Çünkü onlar benden rahatsızlar. Biri devamlı beni azarlıyor. Diğeri de bana yönelttiği her cümlesine bana bak sümsüklü diye başlıyor. İşkence için bağladığı bir Kadına kötülük yaptığı günden beri bu korku devam ediyor. Arm ustasına bunu söylemeye çekiniyorum. Çünkü o bu hususta çok hassas. Haftada bir gün üçü birden şehre gidiyorlar. Yani patronlar ve sarhoş geliyorlar. O gün tezgahlarda bağlı mahkumlara yeter miktarda su dağıtmak ve ekmek kırıntıları yutturmak için bir gardiyan geliyor. Benim o gün hücremden dışarı çıkmam yasak. Ya uyuyorum ya annemi, ninemi ve olup bitenleri düşünüyorum. Babam mı? Doluya koşuyorum, almıyor. Doluya koyuyorum, almıyor. Boşa koyuyorum, dolmuyor. Bir zindanda babam çabuk çabuk, bir zindanda zaman çabuk akmıyor. İşkence görenler içinde, işkence yapanlar içinde. Ama ben yine de gördüklerime çabuk alıştım. İlk günlerde kan görmeye, çığlıklar işitmeye, mahkumların pisliklerini temizlemeye dayanamam zannediyordum ama kanıksadım artık. Artık öylece oturup durmaktansa ustama yardım etmek için gönüllü bile oluyorum. Çünkü o beni diğer iki cellada karşı hem koruyor hem bana arada sırada kuru ekmeğe katık edeceğim yiyecekler veriyor. Ustam diğer ikisine hiç benzemiyor. Düşünceli ve merhametli. Bazen dalıp gittiği oluyor, acı çektiğini anlıyorum. Çok yaşamış, çok gezmiş, çok biliyor. Bir akşam şarabını içerken arkadaşlarına Kudüs'ten sonra şu eşek ahırında eğleşip kaldık diye dert yandığını duydum. Eşek ahırı derken içinde barındığımız kütüphane binasına mı yoksa Bozkır'daki hayatı çekilmezleştiren Çekik Göz karargahını mı kastettiğini anlayamadım. Kutsal savaşlar uğruna yıllarca önce Kudüs'e gelmiş, oradan geri dönerken Baycuhan ile yolları kesişmiş ve hizmetine girmiş. Kafirlerin, Arapların ve Moğolların dilini konuşabiliyor, mahkumları sorgulayabiliyor. En az bildiği dil Türkçe. Beni Samuel diye çağırıyor ama yanımda Türkçe konuşmaya çalışıyor. Bazen onu anlayamıyorum. Baycu'ya hizmet ettiği halde Çekik Göz'ün bu topraklarda en iyi işler yapmadığını her fırsatta dillendiriyor. Bilhassa ihanet eden Çekik Göz askerlerini işkenceye yatırdığında işini bir eziyete dönüştürüyor ve artık mahkuma tanıdığı biri değil de intikam aldığı bir gibi davranıyor. Ne yalan söyleyeyim, ustam onların ellerini ve ayaklarını arkadan bağlayıp asarken çıkrığı çevirmek de benim çok hoşuma gidiyor. Bir Moğol askeri tepetaklak asılıyken boynuna bir ağır ipliğin geçirilip sıkıştırılmaya da gönüllü koşuyorum. Çünkü köyümden beni onlar kaçırdı, beni köle diye onlar sattılar. Hatta işkence sırasında çekik gözün ağzından ve burnundan vücuduna su akıtmak benim için keyifli bir iş bile oluyor. Çocukluk işte. O günlerde ısıran böceklerle dolu kafese atılacak hırsız kadınların Çaldıkları şeyleri nerede sakladıklarını söyletmek için bal şerbeti sürmenin ve bazı ihtiyar mahkumların ayaklarına tuz bastırıp keçilere vermenin de keyifli işkenceler olduğunu düşünürdüm. Ustam kendisinin Hristiyan olduğunu söylerdi ama ben onun acımasız bir kafir olduğunu bilirdim. Kudüs'te insan öldürmekten bıktığını söylemesi yalnızca bir aldatmaca idi. Mesleğini yaparken merhamet duygusunu bir kenara atar, merhameti kime karşı göstereceğini iyi bilirdi. İnsan büyüklüğündeki lahitlere kilitleyip yaktığımız adamların çığlıkları müziğe dönüşsün diye lahidin tepesine kaval dedikleri açmayı kutsal topraklardayken o icat etmiş. Bununla diğer iki meslektaşıma karşı hep övünür ve böyle bir işkence sırasında adam yanarken çıkan sesleri şarabına meze yapmak için ayağa kalkıp adeta ayin yapardı. Ustasını için söylüyor. Sonra da hücresine kapanır, saatlerce ağlardı. Anlayamazdım. Ağlayacaksa neden yapıyor ve yapıyor madem neden ağlıyordu? Sonraki zamanlarda ağlamanın bir cellat için ne derece rahatlatıcı olduğunu kendim öğrendim. Çivilerle donatılmış işkence koltuğunda oturtup bağladığım insanların acıyı daha az duymak için hiç kıpırdamadan durmalarına öfkelenip kollarını kırdığım veya çivilerin battığı yerlerine tuz serptiğim günlerin gecesinde gözden akıtılan yaşların cellat kalpler için ne kadar huzur verici olduğunu size anlatamam. İlk birkaç ayda cellatlık mesleğinin usullerini, aletlerini kullanmayı, mahkumları bağlamayı ve diğer işleri öğrendiğim halde vicdanım tam 4 yıl direnip durdu. Sonraki yıllarda yaşım gereği pazılarımda biraz kuvvetlendiğinde erkek ve kadın 150 kadar esir, mahkum ve köleyi bülbül gibi öttürdüğüm zaman ustalaşmış bir cellat olduğuma kanaat getirdim.
So you know where I am.
Bunlardan yalnızca bir elin parmakları kadarı iki ayakları üzerinde dışarı çıkabilmiş ve ölümden kurtulabilenlerin yarısı da zaten kafa kırıcı veya kol koparıcı tezgahlarda sakat kalmıştı.
If I was get through my bag, I know that when I shout at you, cool down
Sorgulanması gerekenler, sırları saklayanlar, suç işleyenler, hırsızlar, erkekler, kadınlar, efendilerine hizmet etmeyen köleler veya hizmette kusur eden esirler. Çekik göze ihanet edenler, Müslümanlar, Hristiyanlar, Museviler, inançsızlar, kahinler, büyücüler, Rumlar, Ermeniler, Türkler, Faslar, Araplar, Moğollar ve daha kimler kimler. Bir zindanda her gün bir diğer güne benzer ve her gelen bir sonra geleceği andırır. Ustam bir akşam beni çağırıp ocakta yanan ateşin yakınında hazırladığı yemeğine eşlik etmemi istedi. Beni satın alışının üzerinden neredeyse bir yıl geçmişti.
No, basically, yeah, I didn't
Her akşam yediği tavuk ve butlardan bana da verdi. Gözlerindeki öfke ve vahşet bir celladınkine benzemiyor gibiydi. O güne kadar fazla konuşmazdım, yalnızlaşmış, kendini her şeye kapatmıştım. 10 yaşıma yeni girmiştim, hala bir çocuktum ve o akşam şefkate ne derece ihtiyacım olduğunu anladım. Ustam bir baba gibi davranıyordu. Ye hadi. Neredesin? Neredensin? He? Buralara uzak. Anam baban? Annem öldü, babam ise beni bırakıp gitti. Durdu, gözlerini gözlerime dikti. Uzun uzun baktı. Aklında başka şeyler var gibiydi. Elindeki budu daha bir hışımla ısırdı ve kocaman bir lokmayı çiğnemeden yuttu. Şakağında bir damarı birkaç kez şişip indi. Sonra sustu. Uzun süre sustu. Bana verdiği eti çiğnerken teşekkür ettim. Sesini yumuşatarak anlattı. Sen iyi bir çocuksun evlat. İleride Arm Usta'nın adını yaşatacağımı umuyorum. Sakın yüzümü kara çıkartma. Yarından tezi yok. Sana her şeyi öğretmeye başlayacağım. Bu meslek çok büyük ve bir dikkat ve çelik gibi sinirler ister. Unutma, krallara hizmet edersin. Şimdilik kimin kimsen yoksa da ben varım. Artık garip ve kimsesiz sayılmazsın. Kudüs'ten mi geldiniz? Evet ya. Orada ne yapıyordunuz? Neler yapmıyordum ki? Tekrar sustu. Bir ara gözleri dalar gibi oldu. Yüzüme baktı. Bir cevap beklediğimi hissedince tereddüt geçirdi. Anlatıp anlatmama kararını veremiyor gibiydi. Hala bana güvenmediğini düşündüm. Sonra yüzüme bakıp gülümsedi. Bu gülümseme bir cellat donukluğundan ziyade bir baba şefkatini gösteriyordu. Anlattı. Bir vakitler ben de senin gibi çocuktum. Babam Habsburg'da saray cellatlarındandı. Onun yanında her şeyi öğrenerek büyüdüm. Sonra genç oldum. Sevdiğim bir kız vardı. Cellatlık yapıyorum diye benimle evlenmeyi reddetti. İşimden, kandan ağlayan ve altına işeyen insanlardan, hatta kendimden nefret ettim. Cellatlığı bıraktım ve sırf o kızla evlenebilmek için kilisenin hizmetine girdim. 3 yıl geçti. Bir kış gecesinde sevdiğim kızla birlikte oldum. Keşişler bunu duyunca beni cezalandırdı ve kızı manastırda hapsettiler. Sonra da arınmam için beni Girit'e gönderdiler. Orada şövalyeler arasında eğitim aldım. Kendimi Allah'a adadım ama sevdiğim kızı unutamadım. Bana manastırda çocuk doğururken öldüğünü söylediler. Çocuğum da ölmüş. Artık yapacak bir şeyim kalmamıştı. Bari Hristiyan hacılar kolayca kutsal topraklara gidebilsin diye Kudüs yolunda hizmet edeyim dedim ve tapınak şövalyelerine katıldım. Tapınak şövalyesi nedir bilir misin? Hı hı. İşte onlarla çalışmaya başladım. İnancımı hiç insan öldürmemek üzerine kurmuştum. Lakin Arkadaşlık ettiğim şövalyelerden biri bana tesadüfen Habsburg'dan haberler verdi. Meğer sevdiğim kız doğumdan sonra manastırda rahibelerin eziyetleriyle ölmüş. Çocuğumu da günah tohumu diye boğup helaya atmışlar. Önce inanamadım, direndim. Lakin haberi veren dostum o günlerde bir keşişin yanında eğitim alıyormuş ve bütün bu emirleri o keşiş vermiş. Koşup gidecektim tabii, gerek kalmadı. Aynı keşiş Haçlı askerlerini savaşa özendirmek için Kudüs'e geldi. Bir gece yanına varıp duyduklarımın hesabını sordum. Bana sen Tanrı'yı gücendirdin, cezayı hak ettin dedi. Her gün insan öldürülmesi için planlar yapıp emirler verirken sen değil de bir kızı sevdim diye ben mi Tanrı'yı gücendiriyorum dedim. Güldü. Benim cezamı neden o kızdan çıkarttığını sorduğumda ise alay etti. Öfkelendim. Sonra plan yaptım. Keşişi kaçırıp eski mesleğime geri döndüm. Etlerini tırmıklarla lif lif ayırıp bebeğimin ve sevdiğim kızın intikamını aldım. Sonra nerede bir zalim varsa işkenceye yatırarak cezalandırmaya başladım. Tanrı'nın yapmadıklarını ben yaptım. Kudüs'te hem Müslümanlar hem papazlar Tanrı adildir diyorlardı. Ama hepsi de adaletsizlik yapıyorlardı. Sonraki aylarda onun adil olmadığını görüp adaleti ben üzerime aldım. Ama zamanla ben de adaleti avucumda tutamadım. Savaş büyük adaletsizliklerle sürüyordu. Bütün haksızlıklara tek başıma karşı koymaktan yoruldum. O sırada arkadaşlarının pek çoğu Kudüs'e geldikleri zamanki fikirlerini değiştirmiş, eski asaletlerini kaybetmiş, her türlü ahlaksızlığa, düzenbazlığa bulaşmışlardı. <clears throat> Dindarlığı bir yana bırakmışlar, sarhoş oluyor, horoz dövüştürüp kavga ediyor, birbirlerine hırsızlık yapıyor, ev basıyor, menfaatleri için asker olmayan insanları öldürüyorlardı. Tanrı'nın adaleti adına işe onlardan başladım. İçimizdeki kötülerin ruhlarını birer birer işkenceyle temizliyordum. Çok çalışmam gerekiyordu çünkü Tanrı adına kutsal savaşa katıldığını söyleyen utanmaz tapınakçı günahkarların arkası kesilmiyordu.